Merhabalar. Bugün size MAGIC sunumumuz hakkında ve çalıştayımız hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Araştırmalara göre iki bin on üç senesindeki dünya G D P'si altmış trilyon dolar seviyesinde ve önümüzdeki otuz yıl içerisinde bu rakam iki yüz trilyon dolar seviyesine çıkacak. Yani yüz kırk trilyon dolarlık yeni bir müşteri pazarı oluşacak. Bu ekonomiden pay almak için oluşacak rekabet ortamı iş hayatının Dünya Kupası ligini oluşturacak. Ve bu ligin kazananları çalışan bağlı rakamlarını ikiye katlamış firmaların bulunduğu ülkeler olacak. Pazarda trilyon dolar seviyesinde bir rekabet sizleri bekliyor. Çalışan bağlılığı atmosferini şirketinizde başlatmanız ve geliştirmeniz, şirketinizin ve aynı zamanda ülkemizin ekonomik kalkınmasına ve gelişmesine direkt katkı sağlayacaktır. Bu çalıştayda liderlere çalışan bağlılığı atmosferinin nasıl geliştirilebileceği konusunda ipuçlarını vereceğiz. Bu sihri yakalayabilmenin yolu elbette insandan geçiyor ve insanların motivasyonundan. Çalışan bağlılığı kendimizi işe karşı tutkulu, enerjik ve adanmış olarak hissettiğimiz duygusal bir durum. Bir başka deyişle kendimizin en iyisini, kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı ve ellerimizi yaptığımız işe yatırmaktır. İşte bu çalıştayda size bu sihri şirketinize nasıl oluşturabileceğiniz ve sürdürebileceğiniz konusunda bilgi vereceğiz. Teşekkürler, görüşmek üzere.